19 Mart 2004 Cuma. Bugün sizlere Gebze Belediye'mizin 10 yıllık icraatlarını çok kısa olarak, birçoğunu atlayarak arz edeceğim. Ve 2004 ve sonrasında planlarını yaptığımız bazı projelerimizi de arz edeceğim. Tabii takdir sizlerindir. Bizim yaptığımız sadece bir açıklamadır. Kamuoyunu bilgilendirmedir. Yoksa herhangi bir kastımız da yoktur. Kapıdan çıktığım zaman Hüseyin Bey'i karşımda gördüm. Yani o bakımdan da yanlış bir değerlendirme de yapmayın. Bir de geldi yerime oturdu ama kısmet tabii.
Siz yerinizi verdiniz başkanım.
Hayır, ben vermedim. Kendisi oturdu efendim.
Başkanım, halktan alacağız, halktan.
Ya memnuniyetle kim demokratik bir usulle seçim yapılacak inşallah. Kim kazanırsa, halk kime ruhsat verirse biz ona teslim etmeye hazırız. Hazırlıklarımızı da yapıyoruz. Zaten bir hazırlıklarımızdan biri de budur. Mahkeme kadıya mülk değil. Mesele hoşnutluk içerisinde hizmet mesuliyetini devretmektir. Başka bir şey değildir. Şimdi basın mensuplarımız görev yapıyorlar. Gerçekten onların yaptıkları görev kutsal bir görev, çok gerekli olan bir görev. Sakın ha sakın basıncılar ya çekiyor falan demeyin.
Çok dar imkanlarla, kısıtlı imkanlarla, gece gündüz demeden bir hizmet sunuyorlar. O bakımdan da o arkadaşları biz tebrik ediyoruz. Onlara teşekkür ediyoruz. Tabii patronlar biraz değişik oluyor. Patronlar ayrı. Zaten patronları, basın patronlarını ayırdık ama Mustafa'nın öte tarafa geçmesi lazım. O öbür tarafa geçmen lazım.
O da patron sayılır.
Sen de mi patronsun? Ha, sen de patronsan orada kal. Evet. Mal beyanı vermediğim varsa sadece gazetecilere veriyorum. O çıkışta arz ederim. Tabii o şeyler, kameralar da basın mensuplarımızın önünü kapamasınlar. Evet, tamamsınız değil mi efendim? Gecikmeyelim. Bir kentin değişim serüveni Gebze Belediyesi 1994-2004 denilmiş. Evet, değiştirelim. Evet, sanayileşme nedeniyle 1970 denilmiş ama bu 63 olacak itibaren iç ve dış akınına uğrayan bir kent. Yoğun bir göç alıyor. Kaçak yapı ve gecekondularla kuşatılmış bir kent. Tabii yoğun bir göç neticesinde imar planları da olmayınca gelişi güzel yapılaşmalar, su ve kanalizasyon projesi ben araştırdım, yapılmış. Ama çok mevzi planlar yapılmış ve mevzide inşaatları yapılmış. Bilhassa Beylikbağı grubu birkaç yer. Buralarda birkaç cadde ve sokağın dışında proje yok, yapılaşma da yok. Biz 94 yılında ilk işimiz belediye meclisinden karar alarak Su şebekesi planları ve kanalizasyon şebekesi planlarını yaptırmak olmuştur. İller Bankası'na müracaat ettik. Olumlu karşıladılar, dosyasını hazırladılar ama o zamanki hükümet bizim görüşümüzde değildi, bizim siyasi görüşümüzde değildi. Bizi oyaladılar ve ihale de etmediler. Ama biz ihale ettik, belki daha hayırlı oldu. Çünkü onlar ihale etmiş olsaydı çok uzun sürecekti projelendirilmesi. Biz çok kısa süre içerisinde hem de iki projeyi bir proje fiyatına ihale ettik. %55'lerde bir tenzilatla verdik ve çabucak yaptılar projeleri. İller Bankası'ndan ve o zaman İSKİ'den tasdik ederek planlı bir şekilde içme suyu ve kanalizasyon döşemeye başladık. Evet, kenar mahallelerde altyapı, yol, asfalt hizmetleri maalesef. Ben burada o zaman meclis üyemiz olan Alim Arslan Bey'i de hatırlamadan edemeyeceğim. Gecekondu semtlerinde bilhassa orada ne plan var ne bir şey var. Yolun nereden geçtiği de nereden geçirildiğine bağlı. Yol genişletmeleri yapmıştırız belediye olarak. Ve orada ona göre de ileride yapılacak revize planlarda yol düzenlemeleri yapılmıştır. Bunun dışında 86'da yapılan imar planları tatbik edilmeye başlanmış. Caddeler genişletilmiştir. Biliyorsunuz Gebze'de hiçbir cadde yok ki mevcutunun iki katı genişliğine bizim tarafından çıkarılmasın. Birçok şeyler oldu. Sayın gazetecilerimiz de bilirler. Bu bankaların önü, Başaranların binası, Bağdat Caddesi. Bunlar tabii belki o insanların mülkleri, malları daha da arttı. Gebze'ye yalnız durmadan değişiyor bu. Ha. Ben daha oradayım. Biraz geri alalım. Çünkü önemli hususlar. Ama haksız iftira ve şikayetlere uğradık. Halbuki onların lehine biz yaptık ve Gebzeli'nin herkesin lehine yaptık. Ve Gebzeli bizim dönemimizde malını, gayrimenkullerini, bilhassa arazilerini korumuştur.
Evet. Etkin, üretken, katılımcı yönetim projeli haftalık aylık değerlendirme toplantıları. Şimdi göreve geldiğimizden itibaren, 94'ten itibaren biz başkan yardımcılarımızla pazartesi günleri sabah, başkan yardımcılarımız ve müdürlerimizin tamamıyla da pazartesi günleri akşam mesaiden sonra toplantı yaptık ve bu toplantıya bir haftalık icraatlarını yazılı olarak getirdiler. Bunları herkesin, yani o müdür ve başkan yardımcılarının birlikte herkese okutturdum. Hem birbirlerinden bilgileri olacaktı hem de biraz da efendim öbürü çok yapıyor ben de yapayım gibi bir teşvik oluyordu. O toplantıda başkan yardımcılarına sadece söz veriyordum isteyenlere, onlara bir okutturma falan yapmıyordum. Ve ayrıca bütün yıllık faaliyet raporlarımıza da bu raporlar esas oluyordu. Yani bazı belediyeler bilirsiniz, işte Haziran ayı yaklaşmıştır, hadi faaliyet raporu yapalım, yani aklında ne varsa yazar getir. Ya eksiktir, ya yanlıştır, ya fazladır. Veya tamamı öyledir. Ama bizim faaliyet raporlarımızda eksik de yanlış da fazlalık da yoktur. Ve bütün faaliyet raporları saklıdır. Tetkik edilebilir, karşılaştırılabilir. Sadece faaliyet raporları değil, bütün icraatlarımızın bizim dokümanlarımız vardır. Ve ayrıca göreve gelir gelmez bütün demirbaş eşyaları demirbaş defterine yazdırdık. Öyle bir usul yokmuş önceden. Onu da söyleyeyim. Yani artık Gebze Belediyesi'nin girdisi ve çıktısı kayıtlarla tespit ediliyor. Yani ve öyle kimse efendim Gebze Belediyesi'nden en ufak bir top iğneyi bile çıkaramıyor. Evet. Eğitim seminerleriyle belediye personelimiz her yönden güçlendirilmiştir. Zaman içerisinde ihtiyaca binaen bütün personelimize tek tek veya grup olarak, müdürlükler olarak veyahut da toplam olarak eğitim yapılmıştır.
Biliyorsunuz TS 9001 kalite yönetim belgesi Gebze'mizde bulunan TS Kalite Yönetim Birimi tarafından veriliyor. Kaymakamlığımız sadece sekreteryasını için, yani kaymakamlık için almıştır. Ama biz bütün birimleri aşağı yukarı birkaç müdürlüğümüz hariç tamamını buna soktuk. Belgemiz alınmak üzere. Bitti aşağı yukarı. Hızlı İşlem Merkezi kuruldu. Hemen biliyorsunuz bu oturduğumuz yerin altında. Burası öğretmen eviydi. Öğretmen evini daha güzel ayrı bir yere yaptık. Burasının alt kısmını da efendim Gelir Müdürlüğümüze verdik. Burada bilgisayarlı sistem ve çok vezneli sistem ve açık sistem, bütün memurlarımız kapıdan girdiği zaman görünecek şekilde bir hızlı işlem merkezi kurduk. Vatandaşın beklemesini önledik. Ayrıca hemen arta kalan kısmını da biliyorsunuz yemekhane yaptık ve personelimize yemek verdik, öğle yemeklerini. İstasyon ve Beylikbağı mahallelerinde hizmet şube binaları açıldı. Yeni mahallemizde daha önce bir hizmet şube binamız vardı. İşçilerimizle yaptığımız sözleşmelerde tatminkar ücret verildi. Ayrıca memurlarımıza da sosyal yardım vermek amacıyla ilgili sendika ile sözleşmeler yapılmıştır. Evet. Burada Kocaeli belediyelerinin başkanlığını 10 yıl kadar yaptım. Her ay toplanıyor, bilgi alışverişi yapıyor ve gerekenleri belediyemize getiriyor. Efendim isteyenlere de bizim projelerimizden, dokümanlarımızdan aktarıyorduk. Ve son 5 yılda Marmara Bölgesi Belediye Başkanları toplantısına katıldık ve o toplantılara da ben başkanlık yaptım. Arkadaşlar sağ olsunlar, beni uygun gördüler ve layık veçile bu toplantıları gerçekleştirdiğimizi ve arzu edilen veriminde alındığı kanaatindeyim. Haftalık halk günleri, çarşamba günleri Belediye meclisimizde halk geliyordu. Ben ve meclis üyesi, başkan yardımcısı, müdür, ilgili müdür arkadaşlar gidiyorduk. Burada halkla karşılıklı görüşüyorduk. Yani direkt temas ve işi eğer bir istekleri varsa anında halletme. Ama daha ziyade vatandaşlar bizden işsiz olduklarını söylüyorlar ve iş istiyorlardı. Tabii Gebze'nin en önemli sorunu. Bir de kopya vermiş olayım adaylara. İşsizlik Gebze'nin en önemli sorunu. Halk meclisleri mahallelerde gene halk meclisleri başlattık. Merkezi yerlerde, kahvehanelerde. Buraya meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz, o mahallenin muhtarı, o mahallenin ileri gelenleri ve o mahallenin halkı, isteyen herkes. Biz bir tarafta oturuyorduk, bir tarafta da halk ve karşılıklı izah ve sohbet. Hatta bir taraf bir yerde yaşlıca bir beyefendi, fötör şapkalı, şeymiş, daha önce adliyede çalışmış, başkatipmiş. Başkanım sizi tebrik ederim dedi. Yani halkın karşısına bu şekilde çıkmamız. Hatta ben şunu söyledim. Birçok yerlerde basın mensuplarımız da şahittir. Gebzeliler şahittir. Efendim bakın buradayız. Bu memurlarımızdan, sizden rüşvet isteyen oldu mu? Efendim işlerinizi savsaklayan oldu mu, geciktiren oldu mu diye soruyordum. Dedi ilk defa bu böyle bir başkanın böyle bir halka soru sorduğunu ilk defa gördüm. Tebrik ediyorum dedi. Tabii biz personelimizden eminiz ki meclis üyelerimizden ve personelimizden ki o soruyu halkın karşısında sorabiliyoruz ve basın mensuplarının karşısında sorabiliyoruz. Evet, Beyaz Masa açıldı. Beyaz Masa hemen belediyemizin sol tarafında. Biliyorsunuz halk belediye girmeye çekiniyor. Ne de olsa resmi bir müessesedir. Eskiden maalesef ben burada söylemekten bir sakınca görmüyorum. Mutlaka bir tavassutla halk belediyedeki memurlar temas ediyordu. Yani %80'i böyleydi.
Bunu kaldırmak istedik. Direkt temas etsinler. Oraya memurlar koyduk. O memurlar vasıtasıyla da ilgili birimlere götürülüyordu. Dilekçeleri yazılıyor. Kendileriyle ilgileniyor. Ve muhtarlarımızla da 2 ayda bir toplantılar yaptım ben. Tabii dilek ve temennileri efendim. Ve bizim yaptıklarımız şeyler. Birlikte bazı şeylere altını çiziyorduk, konuşuyorduk. Tabii karar meclisimizin, encümenimizin ve yönetimimizin. Beyaz Gezi ile Gebze faaliyetleri yerinde görüldü. Zaman zaman basın mensuplarımızı, halkı arabalara bindirerek mahallelere, kenar mahallelere bilhassa yaptığımız işleri göstermeye götürdük. Ve Aylık Belediye Dergisi belli bir dönemde çıkarıldı. Halka bilgi vermek amacıyla. Tabii bu düğün törenleri, cenaze, hasta ziyaretleri herkesin yaptığı ve belki de herkesin benden daha fazla yaptığı bir olay. Evet, aylık basın toplantıları ile kamuoyunu bilgilendirdik. Belediye çalışmalarını herkese söyledik. Ve karşılıklı soru cevap, onlar da soru sordular. Biz de cevap verdik. Ve 2001 Mayıs ayına kadar ben bunu yaptım. Belki de Türkiye'de bu işi yapan ilk belediye başkanıyım. Belki de son da olabilir. Bilemiyoruz. Evet, makine ekipleri modernize edilmesi. Aşağı yukarı 108-110 civarında Gebze Belediye'mize iş makinesi, kamyon, kamyonet, minibüs, binek otosu, eskavatör, efendim süpürme makinesi, grader, şu bu kazandırdık, yeniledik onları. Bunların içerisinde de otobüs tabii. Bunların içerisinde de 30 küsur kadarını hibe olarak aldık. Meğer bu hibe olarak almak ve halkın hizmetinde kullanmak suçmuş, onu bilmiyorduk. Dikkat edin, suçmuş onlar. Nasıl suçsa, sanki babamın işinde kullanıyor.
Evet, ve araçlar yenilendi, cenaze arabaları yenilendi efendim. Hatta arkadaşın biri, yani bazen böyle personelle de çalışıyoruz. Oraya bir şey asmış, bez afiş yazmışlar. İşte hizmet bizden, gayret sizden diye. O arkadaş da tutmuş bu afişi cenaze arabasına asmış. Yani bu ve benzeri şeylere dikkat edelim. Öyle yani. <laughs> Efendim Gebze'de ortalama 3 insan ölüyor. Allah hepsine rahmet etsin. Sizlerin de bizlerin de geçmişlerine. Gebze mezarlığımız da bitmek üzere. Onu da söyleyeyim. Bakın ben bu cephanelik var. Belediyenin tapusundadır. Bir kısmı da orman tapusunda. Onun kuzey kısmı, merkez mezarlığımıza bağlı olan kısmını revize planlarına işlettik. Vay sen öyle yaptın hemen. Biz eli kelepçeli kaç kere mahkemeye gittik. Ya tapu benim, şehir vatandaşın, yani belediyenin nasıl oluyor anlayamıyoruz. İnşallah demokrasi Türkiye'de yerleşir.